Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte öncelikle şöyle tiki alacağız ve sonra sezon sonu bonus büyük sandıklar biliyorsunuz. Bende de bir birikmişti biraz. Kaç tane bilmiyorum şu anda. on altı taneymiş arkadaşlar. Şöyle on altı tane büyük sandık. Pardon pardon. Unuttum, özür dilerim. Şöyle oranları da göstereyim. Sanmıyorum bir şey çıkma olasılığı yok da. Efsanevi savaşçı yüz elli arkadaşlar. Şöyle geri çıktık. Ama mega mega sandığa baktım lan ben. Bir, bir saniye. Neyse.
Aynen.
Ha, aynıymış pardon. İşte cahillik, böyle bir şey yapacak bir şey yok. Başa bela. Hadi lan bir şey ver ya.
Amber'ı maxlasan yeter.
Bilmiyorum. Hadi abi ya. <clears throat> Geçen videonun sonuna eklemiştim arkadaşlar. Ee, pazartesi gününün videosuna. Pazartesi ya da cuma gününün videosunun sonuna. Oyuna girdim. Savaş kutusunu açtım. Karakter çıktı arkadaşlar. O videoyu eklemiştim. Videonun sonuna o videoyu eklemiştim. Şimdi bu güzel de diğerine kırk tane var. kırk tane aç aç bitecek mi? Vermeyecek. Hiçbir şey vermeyecek. Çöp. Bu hesapta çöp. Tam son birinci de çıkıyormuş var ya.
Öyle olan çok var. Yüz olmaz ama.
Ya Allah belanı verecek ya. Bela okumayayım diyorum da. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar elmasımız yüz on tane oldu. Ee, yüz on, yüz yirmi, şöyle yüz otuz, yüz kırk. Lan şu niye kıpırdıyor? yüz otuz, yüz kırk oluyor. Doğru mu hesapladım lan?
Hmm.
Ya yapma yapma. Heh, şöyle yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk şurasıyla birlikte, şurasıyla birlikte yüz kırk, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, şöyle yüz altmış dokuz. Yani hangi kademedeydi? Şu kademede mi?
elli bilmem kaç. elli iki de.
Yok. Bu yirmi tane değil mi? Lan benim yine kafam karıştı. Tekrar baştan sayacağım. Ha, bu film, filmde yapıyor ya. Sayıyor dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz falan. Neyse. on bura yüz yirmi. Şöyle yüz kırk babacım. Lan tövbe billah ya. La havle. yüz altmış.
yüz elli.
Nasıl yüz elli?
yirmi tane verdiği yere kadar yüz kırk tamam. Şu anda yüz elli. yüz altmış. yüz yetmiş. elli ikinci kademe. Çüş. Neyse. Arkadaşlar ben hemen hesap değiştirip geliyorum. Şöyle arkadaşlar ilk kutumuzu açtım hemen. Yanlış, yanlışlığıma denk geldi yani. Ee, boş vermiştiğime denk geldi diyeyim, yanlışlığıma değil de. Dükkana buradan da bunun da bu hesabımın da şeyini göstereyim. Bu hesabımınki de yüz elli. Nasıl iş lan?
Bari aksesuar yıldız gücü çıksın.
Bilmiyorum. İnşallah çıkmaz ya. Yıldız gücü çıkmaz ya inşallah. Ama yıldız gücü var ya, aksesuar da var ya. İnadına gider yüz e, yıldız gücü çıkar. Yıldız gücü aksesuar çıkar. Supercell böyle. Bana inat. O hele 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 Amber'ı verdi ya.
E ama o çıkmazsa hiçbir şey çıkmıyor.
Gerisi bitti. Nasıl ne çıkmaz, hiçbir şey çıkmayacak.
Yani aksesuar yıldız gücün olsa hiçbir şey vermeyecek ama.
Nasıl lan anlamadım.
Yani diyorum ki aksesuar yıldız gücün olsa hiçbir şey vermeyecek.
Ha.
Karakter vereceği de belli değil.
Bilmiyorum.
Ben Leon çıkardım. sekiz ay oldu. Hala bir efsanevi daha vermedi.
Bilmiyorum.
sekiz ay da geçti hatta.
Ben Allah belanı verecek senin.
Ha?
Allah belanı verecek.
Dedim bir baktım yirmi dört yazdı. Bir şey veriyor dedim.
seksen iki ne? seksen iki ne? Ne veriyor? kırktan yirmi çıkarsın yirmi kalıyor değil mi? Oğlum iyice mal oldum lan ben bugün. Oruç da böyle şey yaptı ya. Bugün bayağı yoruldum ama ya. İşte falan. Ya abi yeter ya. Oranıma bir saniye bakmak istiyorum. iki yüz. Oranım iki yüz olmuş. Ver abi. Ver abi. Bir tane bir şey ver. İnsan gibi bir şey ver.
Vermez ki.
İnsan gibi bir şey ver ya.
Benimki bin hala bir şey verdi ya.
Hadi oğlum. Verirsin. Amber ver.
<laughs> Tuttum başını.
Hadi al sana Amber. Aldın Amber'ını evine git.
Supercell de sana Amber vermek için can atıyordu.
Al ya aç gerisini. Hiçbir şey vermeyecek zaten.
yüz elli tane altın. Yuh. İstesek vermez.
Oğlum altınlar benim tek bir işime yarayacak. Karakterleri yükselteceğim.
Yükseltmek.
Bir de şey eğer bak eğer para vermeye değer bir şey gelirse dükkana aksesuar yıldız gücü veririm. Bilmiyorum, sen bak ara sıra. Ben anlamam öyle pek fazla yıldız gücü aksesuar. Ama yine de okuma yazmamız var ya, Allah'tan oradan
<laughs>
şey yaparım, bir bakarım.
Lan sadece bir tane aksesuar verdi.
Evet, bugün elimiz boş geri dönüyoruz. Açmıyor.
Her kutu açılım videosunda illa ki bir şey çıkıyordur lan.
Şu an hepsi baş.
Gidip gidip en sonuncusu çıkıyormuş bu videoyu var ya.
En sonuncusundan efsane.
Mükemmel ediyormuş. Mükemmel mükemmel ediyormuş. Çok güzel olur. Oğlum o bu değil de benim anlamadığım tek nokta var. Bana bütün kromatikleri nasıl verdi? Patır patır bir videoda bütün kromatikleri verdi lan bana. Bir tek şey vardı. Ee, bir tek search vardı işte.
Search vermediydi. Onun da videoda değil.
Yok. Tam search, search vermedi de bir, bir, te, bir tek şey vardı bende. Ee, adını sen getir.
Raf.
He, raf vardı. Gerisini patır patır verdi.
Bu bam. Ver artık lan iç.
Hadi oğlum. Vermedi.
Bomboş. Oran hala nasıl? üç yüz.
Lan bana yüz yüz artıyor. Biraz daha açsam mı?
<laughs>
bin iki yüz doksan. Ağlıyorum. Ağlıyorum.
Açsan da bir şey çıkmayacak ki.
Çıkmaz zaten. Bana inat çık çıkmaz.
Şu tara çok güzel ya.
Garibanın yüzü güler mi bu mu? Tara dediğin.
Hmm.
Aman geç. Ben kostümle işim yok hadi. Ekstra yardımcı. Okuyayım bir. Bak okuma yazmam var.
Eskiden
Dur bir dakika. Bir sonraki saldırının isabet ettiği yerde güçlü olmayan bir yardımcı çıkar. Maç başına kullanım hakkı üç. İsabet ettiğinde yerde güç... Nasıl lan? Yerde güçlü olmuyor.
atıyor, şey doğuyor, e, tareti doğuyor. Bir tane.
Yardım çıkar.
Eskiden güçlüydü, şu an nerflendiler, nerflediler.
He. Nerf'i yiyince oturdu kaldı o zaman.
Hiçbir işe yaramaz oldu.
Eşek oldu. Bakayım şöyle görevlere bakayım. Bunun görevleri de bayağı birikmiş lan. Arkadaşlar kutularınız bekliyor sizi. Şöyle. Yavaştan geliyor kutular. Ne kadar çok görev gelirse o kadar çok kutu. Ama bu sezon.
Bu sezon üç tane hesaptan Brawl Pass olacak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu karakter benim gözümde bir hiç. Bak bir saniye, bir saniye dur. Şimdi bak saçmalığa bak. Saçmalık diz boyu.
Yok lan, o kadar sekmiyormuş. Brawl Talk'ta bayağı sekiyor gözüküyor diyor.
Bak.
Sekmiyor.
Hani hadi şuna şuna niye atmıyorsun? Şuna şuna. Şuna niye atmıyorsun?
Senin lan senin nişan aldın.
Ne için aldım? O, o.
Biraz yakında olmalı. Yakında olmalı. O kadar mesafede sekmiyormuş. Onu düzeltmişler.
Al kardeş. Hani?
Yukarıdakilerde sekiyor.
Onu biliyorum. Şu eşeği öldüreyim lan. İçimde kalıyor ya. Bana sürekli sıkıyor.
En uzun menzilli karakter.
En uzun menzilli.
Evet. Piper'dan, Byron'dan da.
En uzun Piper Byron mu?
Hmm.
Değmedi. Milimetrik bir atış. Oh. Milemin babası. Şimdi sen böyle atınca sekmiyor mu demiştin?
Sekiyor.
Ulti olayı çok saçma bana göre. Saniye başına açar. Saniye başına açar, hasara bak. dört yüz yetmiş sekiz. Full. Hiç değişmiyor. Oğlum çok güzel.
Ölecek. O ölene kadar öyle dönüyor.
Bitti. Allah belanızı verecek.
Ultisi aslında iş yapıyor bayağı.
Yok ya bak kardeş hani bin dört yüz seksen beş vurduruyor.
Gel. Gel sen şeye, şu büyük boss'a.
Lan tamam tamam, büyük boss gibi bir tane mal yerinde duracak mı ki? Nereye gitti lan ultim, nereye gitti?
Boşluğa.
Şuraya mı sıktı ultiyi? Buraya mı sıktı?
Evet.
Ya ne kadar malmış ya bu karakter.
<laughs> O senin mallığın. Niye oto basıyor?
He kardeş he.
bin dört yüz seksen beş. Ama bak.
Şimdi sen bir dakika dur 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 dur. Şimdi adamın biri burada diyek misal. Örnek pardon pardon. Adam adam burada diyek misal, tamam mı? Sen şimdi adama her attığına denk getirelim diye bir şey yok diyeceğim de adam ölesiye kadar o öyle kalıyor, doğru değil mi?
Evet, se-, biz senden değil ama bak senden bu kadar yiyor ya. Başka rakiplerden de o kadar yiyor. İ-, daha da artıyor.
Başka rakiplerden de yemez abi.
Evet.
Kötüymüş, saçmalık. Ben oynamam bu karakterle. Benim karşıma gelirse de çok fena küfür yerler benden. Haberler olsun.
E, alamayacağım diyemiyor da çok kötü diyorsun.
Emin misin? İddiaya gireriz. Aramayacağım mı?
Alırsın yani hesabından da bundan alamam.
E, yani konuşmayacaksın kardeş.
Ben kendimin iki hesabından da alacağım bu sezon.
<laughs> At at havan at at. Senin altı tane hesabın var herhalde, anasını satayım. Diyor ki bana iki hesabından alacağım.
<laughs>
Bir zahmet al yani.
Yo, aslında üç taneden de alınıyor da ben almıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yeni gelen karakter hakkında biraz yeni gelen karakteri biraz çekiştirdik. Bu arada dokuz bin kupa olduğum olacağım, az kaldı. on bin kupada bir video geliyor. Stu'nun videosu. Ee, şimdi bu videomuz işte buraya kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.